Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Mike Tyson ve Roy Jones Jr. maçıyla ilgili önemli isimlerden önemli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Tabii bazı izleyicilerimiz için bu eski emekli şampiyonların geri dönüşleriyle ilgili yaptığımız videolar pek hoşnut karşılanmıyor. Ama arkadaşlar şu anda dünyanın gündemi ve çok önemli isimler açıklama yapıyor. Ben de bunları paylaşmak durumundayız. Çok önemli isimler diyorum. Hani eski Osmanlı'da bir tabir vardı. Deve dişi gibi adam tabiri. Dolayısıyla bu adamlar da deve dişi gibi adamlar. George Foreman'dan bahsediyoruz. Onur listesinde olan bir şampiyon. Çok olumlu açıklamalar yaptı. Benim rekorumu Mike Tyson kırabilir dedi. Biliyorsunuz George Foreman da en yaşlı dünya ağır sıklet boks şampiyonu ünvanı var. Ve benim rekorumu Mike Tyson kırabilir. Buna ikna oldum dedi. Detayını paylaşacağım. Tabii ki Teddy Atlas konuştu. Devamında Larry Holmes konuştu. Teddy Atlas'tan ve Larry Holmes'ten olumlu açıklamalar gelmedi arkadaşlar. Haberin detayını paylaşacağım. Daha sonra da bununla ilgili her videoda olduğu gibi kendi yorumlarımı da videonun sonuna ekleyeceğim. Ekranda da gördüğünüz gibi George Foreman Mike Tyson'ın ünvan maçına giden yolunun açık olduğunu artık görmüş. Buna ikna olmuş ama diğerleri ikna olmamış. Diğerleri de Teddy Atlas'la Larry Holmes oluyor arkadaşlar. Ne demiş bakalım? George Foreman şekle girerse, şu anda olduğu gibi şekle girerse, yani iyi bir şekilde bir çalışma yürütürse ve eski zamanlamasını geri alırsa diğer şeyler zaten kendiliğinden yerini alır demiş. Mike Tyson ünvan maçına çıkmak için bir fırsata sahip olabilir. Böyle bir fırsatı yakalayabilir demiş George Foreman. İyi bir şekilde idare edilirse doğru şampiyon ona gelecektir. Eğer doğru kişi ona gelirse, yani doğru şampiyon Mike Tyson'a denk gelirse Mike Tyson onu knockout edebilir demiş. Arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Yani George Foreman'ın kafasında bir isim var. Ağır sikletlerden, şampiyonlardan bir isim var. Yani Mike Tyson o isimle karşı karşıya geldiğinde o ismi knockout edebilir. Böylelikle de dünya şampiyonu olabilir diye böyle bir ifade kullanmış efsane isim. Acaba bu kim? Aslında bu tam bir canlı video yapma konusu arkadaşlar. Ama yani şu anda mental gücümü toplamaya çalışıyorum bu canlı yayınla ilgili. Ve yine devamında da Tyson dedi mükemmel görünüyordu. Gerçekten mükemmel görünüyordu. Roy Jones Jr. da yani kitapta olan bütün o eski teknikleri, becerilerin hepsini kullandı knockout olmamak için dedi. Doğru. Ve gördüklerime gerçekten inanamıyorum. Bu sadece bir gösteri maçıydı. Düşünün dedi. Yani Mike Tyson son 2 yıl, yani 2 yıl önce bir aktif olsaydı şu anda demiş, he will be in the line to be champion. Yani şu anda dünya şampiyonu olabilmek için sırada olurdu demiş. Yani 2 yıl önce Mike Tyson'dan böyle bir hareket beklenseydi demiş. Wow, çok enteresan. Yine devamında Gerçekten dedi çok iyi bir menajere ihtiyacınız var. Sizi iyi bir şekilde yönlendirecek çok iyi bir menajere ihtiyacınız var. Sizin kiminle dövüşüp kiminle dövüşmeyeceğinize iyi karar verebilecek, bunları iyi seçebilecek diyor. Yani iyi bir şekilde böyle aktif çalışan bir menajeri olursa gerçekten dedi çok hızlı bir şekilde üst sıralara yükselebilir demiş Mike Tyson'dan için değerli arkadaşlar. Devamına bakıyoruz neler söylemiş. Gerçekten bir de şöyle bir açıklama yapmış arkadaşlar maçla ilgili. Beni çok etkileyen şeyler demiş. Mike Tyson çok fazla yumruk ıskaladı. Hani tutturamadı ama tabii ki demiş daha sonra kendisini düzeltti ve işi rayına koydu. Ve Roy Jones Jr. onu ilk birinci ve ikinci roundlarda bayağı bir onun kafasını karıştırdı ama Mike Tyson bunu daha sonraları düzeltti hatasını demiş. Ve tabii ki Roy Jones Jr. için de arkadaşlar soğukkanlılığını neredeyse kaybediyordu diye böyle bir açıklamada bulunmuş. Tabii Roy Jones Jr. da açıklama yapmış. Onu da hemen geçeyim, aklıma gelmişken şimdi önümde. Çenem hala ağrıyor. Gerçekten çok yetenekli bir dövüşçü ve herkesle dövüşebilir. Yani onunla dövüşen insanlar demiş kesinlikle birinci, ikinci roundlarda, üçüncü roundlarda devamında da öyle diyor. Problemler yaşayabilir demiş. Çok sert yumrukları vardı. Ve ilk 3 roundu geçmek gerçekten çok zordu demiş. Sizi yakalarsa size problem yaşatabilir. Her şeyi hissediyordum. Gerçekten çok güçlü, kuvvetli, sert yumrukları olan birisi. Ve istediği her şeyi yapabilecek derecede demiş Mike Tyson'dan için arkadaşlar. Bu arada Larry Holmes bazı açıklamalarda bulundu. Larry Holmes ikna olmamış Mike Tyson'ın göstermiş olduğu performanstan. Ben de etkilenmedim demiş. Ya çok Roy Jones'un yakınına gelemedi. Ha, yakınına geldiği dönemlerde de demiş, yakınına geldiği anlarda da bir güreş maçı izledik. Sadece izlediğimiz şey bunlardan ibaretti demiş. Teddy Atlas biliyorsunuz önemli bir antrenör. Aynı zamanda dövüş yorumları yapıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Fight with Teddy Atlas diye bir YouTube kanalı var. Takip etmenizi öneririm. O da Mike Tyson'ın şu anki ağır toplar, ağır sikletler yani Tyson Fury, Anthony Joshua ve Deontay Wilder gibi isimlerle mukayese edilmesinin Komik olduğundan bahsediyor. Ve bu sadece bir şaka olurdu demiş Teddy Atlas. Sadece bir roundluk bir fiyasko diye ifadede bulundu Teddy Atlas. Enteresan. Arkadaşlar, şimdi açıklamalar bu yönde. Tabii ben bununla ilgili hemen kendi düşüncelerimi, maçta neler gördüm. Çünkü canlı izleyemedim. Daha sonra birkaç tekrar izledim ben maçı. Arkadaşlar, bu maç ikişer dakikalık roundlardan oluşan 8 roundluk bir maçtı. Roy Jones Jr. tabii ki ölçüsü gereği, stili gereği çok fazla daha efor sarf etmek durumundaydı. Çok erken yorgunluk belirtileri gösterdi Roy Jones Jr. Ama Mike Tyson tabii ki Roy Jones Jr.'a göre biraz daha sıkı, donanımlıydı. Biraz daha enerjikti. Ve 7. round olduğunda artık Mike Tyson'da yorulma belirtileri, o yakıt lambası artık yanmaya başlamıştı arkadaşlar. Yani düşünün, bir de üçer dakikalık roundlar olsaydı ve Mike Tyson'ın 3. 4. roundlarda aynı yorgunluk belirtilerini göstereceğinden ben emin oldum arkadaşlar. Tabii ki Mike Tyson zaten yaptığı açıklamalarda arkadaşlar, yani adamda şu anda herhangi bir şekilde bir ünvan maçına çıkma gibi bir desire, arzusu, isteği falan yok. Onu söyleyeyim. Yani benim dedi şu anda yaptığım işler bana göre dedi dünya şampiyonluk maçından, ünvan maçından çok çok daha büyük işler yapıyorum. Hani ben artık ilgilenmiyorum kemerleri alayım, şampiyon olayım gibi. Ben şu anda dedi bir hayır işi yapıyorum. Böyle mükemmel bir dünyada ben bir misyonerim dedi arkadaşlar. Dolayısıyla bunları iyi ayırt etmek lazım. Ben şahsen kutluyorum kendisini. Çünkü daha önce dedi ben hep böyle pahalı arabalar, uçaklar, ne bileyim işte kızlar, eğlenceler, bunlar için içimde bir arzu vardı. Bu şekilde dedi para kazanıyordum. Yani para kazanmamdaki amaç buydu. Ama artık dedi o kişi yok. Artık dedi bambaşka bir Mike var. Ben şu anda dedi ihtiyaç sahibi insanlara, yani ihtiyacı olan insanlara dedi yardımcı oluyorum. Evsizlere, bütün dünyada, sadece Amerika'da değil, bütün dünyada uyuşturucu bağımlılarına, evsizlere, onlara dedi yardımcı oluyorum. Tabii ben de dedi yani küçük bir miktarı ben de alıyorum ama bunun büyük bir kesimi ihtiyacı olan insanlara gidiyor arkadaşlar. O nedenle ben ikiliyi tebrik ediyorum. George Foreman böyle bir açıklama yaptı. Aslında neden böyle bir açıklama yaptı? Onu da pek biraz garibime gitti. Çünkü ikili birbirinden hep nefret etmiştir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Belki onu hani çünkü George Foreman'ın böyle biraz nasıl söyleyeyim ben size, şey var, vaazcı tarafı var ya, hani biraz dini tarafı var. Ve Mike Tyson'ın da büyük ihtimalle hani bu son yapmış olduğu bir açıklama vardı. Hani hayır işleri yapıyorum falan. Bu biraz zannediyorum George Foreman'ın gönlünü kazandı. Çünkü çok dindar birisi George Foreman. Bundan etkilenmiş olup ona bir şekilde bir sempati, onu motive etme yönünde söylenebilir. Söylemiştir de belki. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii ki Mike Tyson 54 yaşında arkadaşlar. Yani günümüz şampiyonlarıyla sıkıntı yaşar Mike Tyson. Hani bu adamlar çok gençler, hızlılar. Tamam, Roy Jones Jr. Ve Mike Tyson'la yapmış olduğu mücadelede güzel bir performans sergiledi arkadaşlar. Bakın bu adamlar çok teknik. Ha, Mike Tyson elbette bu sonuçta bokstur, ağır siklet adamlar. Tabii ki isabet ettirirse sıkıntı. Ama günümüz ağır sikletleri çok büyük adamlar arkadaşlar. Yani düşünün, Lennox Lewis bile Mike Tyson için çok büyük bir boksördü. Bunun kendi tabiri var. Boy tabii ki önemli değil ama arkadaşlar artık motor o eski gücünde değil. Yakıt öyle artık fazla değil. Dolayısıyla da karşılarında pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Çünkü şimdiki ağır sikletler Lennox Lewis'ten de daha büyük ağır sikletler. O nedenle ben de zaten Mike Tyson'ın günümüz şampiyonlarıyla vereceği bir mücadeleyi kazanabileceğini pek aklım kesmiyor arkadaşlar. Ama burada George Foreman bir ismi istisna tutmuş. O doğru kişi gelirse Mike Tyson ünvan maçını kazanabilir, onu knockout edebilir demiş. Acaba bu isim kim? Ben de bunu size soruyorum arkadaşlar. Yani benim aklıma birisi geliyor ama böyle ortalık toz duman olmasın, bir isim kullanmayacağım o nedenle. Bakalım bu isim kim? Açıklamalar bu yönde. Ha, ben burada şunu da söylemek istiyorum. Yani George Foreman'ın söylediklerini tamam anlayabilirim. Artık onu nasıl bir düşünceyle yaptı onu bilmiyorum ama Teddy Atlas'ın ve Larry Holmes'un yorumları biraz fazla böyle acımasızca olmuş. Yani ben demek istemiyorum ki Teddy Atlas'ın dediği şey yanlış. Mike Tyson işte Deontay Wilder'ı, Anthony Joshua ve Tyson Fury'yi yenebilir diye demiyorum. Ha, daha olumlu bir ne bileyim böyle motive etme açısından daha olumlu bir, daha yumuşak bir yorum yapabilirdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Açıklamalar bu yönde değerli dostlar ama ben tekrardan söylediğim gibi ben Mike Tyson ve Roy Jones Jr.'ı bu yapmış oldukları mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Yardıma ihtiyacı olan insanlar için yapılıyor arkadaşlar. Yani maçı ve profesyonel boks ayrıdır. Bu gösteri maçı niteliğinde olan bir şey. Bize güzel bir hafta sonu yaşattılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve Mike Tyson her iki ayda bir bu şekilde gösteri maçlarına çıkacak arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan esen kalın.